Arkadaşlar 1 Ekim 2025 tarihinde Kotor'dayız şu anda. Şu daracık yoldan temin 50 tane araba geldi. Onların hepsini bekledik. Şimdi biz geçiyoruz. Müthiş bir şehir manzarası var şu anda burada. Çok tatlı bir şehir olarak görüyorum burasını arkadaşlar. Bir sahil kasabası. Eskiden bir korsan kasabasıymış. Şimdi turizm kasabası olmuş. Eskiden paralarını hırsızlıkla kazanan bu halk, soygunlardan yolunu bulan bu halk, şu anda turizmden yolunu buluyor. Yalnız bir şey diyeceğim. Her şey devasa pahalı, devasa pahalı. Yani suya 2 euro falan veriyorsun bazı noktalarda markette. Suya bile yani 50'lik sudan bahsediyorum, 0,5'ten bahsediyorum. Hani diğer şeyleri siz düşünün. Ops, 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 ops. Evet, biraz da dar yolları var Kotor'un. Biraz da dar yolları var ama sorunsuz bir şekilde ilerleyeceğiz. Ben size burada liman manzarasını, deniz manzarasını ve diğer manzaraları hani göstermek için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Montenegro'ya geldiğinizde bu Kotor'a da mutlaka bir uğrayın. Bu körfezi komple bir turlayacağız biz. Komple bir körfez turu yapacağız arkadaşlar sizinle birlikte kayıt esnasında. Ve bütün manzarayı, bütün güzellikleri size göstereceğim. Ve viraja bak. Ve virajlar falan iyiymiş lan. Bak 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 bak, gene çıkıyoruz yukarı. Ufak bir viraj daha var burada. Ops, yollarımız biraz dandik. Yollarımız biraz dandik olsun. <laughs> Yollarımız bayağı dandik. Abi buradan iki araba nasıl yan yana geçecek?
Burada denizi doldurması lazım yol için.
Evet, denizi doldurmaları gerekiyor.
Başka seçenek yok.
Başka türlü yani. Gerçi bazı noktalarda dağı da parçalayabilirler. Denizi doldurmaktan daha kolay. Mesela şu yandaki dağı parçalamak daha kolay. Genişletebilirler bunu ya. Ufak ufak genişletirler. Mesela şuraya açtığı cep gibi şuradan haldır haldır götürebilir. En azından kavşakları, virajları genişletebilirler. Ama yapmamışlar nedense şu ana kadar. Burada balık çiftlikleri var sol tarafta.
Arabamın tekerleğinden de garip garip sesler gelmeye başladı. Tekerlek mi diyor? O arabam o zaman şey verirdi, error verirdi. Arabanın tekerleğinden çok garip bir ses geliyor. Siz de duyuyor musunuz acaba video? Ses size kadar geliyor mu bilmiyorum. Ve yine bir arabayla karşılaştık. Nasıl yaparız?
Geçiyor ya.
Nasıl yaparız? Biz şöyle gitsek. Şöyle çukura girsek hafiften hafiften girsek geçti, tamam.
Yok, geçiyor.
Çok güzel. Geze geze göre göre bir Kotor turu yapıyoruz arkadaşlar. Çok eski tarihi taş evleri var bu kentin. Ya bu dağlarda şimdi Montenegro'da taş bolluğu var ya. Taşları koparmışlar, koparmışlar, ev yapmışlar. Koparmışlar, koparmışlar, bina dikmişler. Görüyor musunuz hep? Hep taştan evler. Şu evi kaç yılda inşa etti acaba bu taştan böyle koya koya üst üste o taşları getire getire. Ne kadar sürdü acaba? Orada küçük bir kafeterya, restoran gibi bir şey gördük. Size Kotor manzaralarını sunmaktan büyük keyif duyuyorum. <coughs> Ben geçen hafta da gelmiştim buraya. Şu an çarşamba günündeyiz. Cumartesi günü de buraya gelmiştim. Cumartesi günü şurada ileride bir evde kalmıştım. O size o evi de göstereceğim. Az kaldı oraya varmaya. Orayı da göstereceğim arkadaşlar size. İki tane yatak odası vardı. 4 kişi kaldık. Kaç para ödedik? 4000 TL'ye yakın bir para ödedik bugünün kuruyla. Yani ne yapıyor? 100 dolardan 100 dolar civarı ödedik biz ya. Hani 100 euro değil. Normalde burada euro geçiyor da hani 100 dolara denk gelen bir tutar ödedik. Orayı da göstereceğim size birazdan. Full deniz manzarası vardı o evin. Nerede kaldı? Daha gelemedik galiba. Ona daha gelemedik. Evet evet. Daha değil. Birazdan göreceğiz onu. Taş evleri görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Her yeri taştan yapmışlar. Ama çok taş işçiliği var burada ya. Masonlar acayip çalışmış burada. Yani burada gelen işi masonry yeteneği kasar kendisine ya. O kadar geliştirir kendisine.
Ve uzun yıllar bu evler böyle ayakta kaldığına göre sorunsuz bir şekilde gerçekten de güzel işçilik çıkartmışlar diye düşünüyorum. Avlu duvarları bile taştan ya. Taşkent koysalarmış buranın adını ya. Kotor'un adını Taşkent koysalarmış. Evet. Burada bir kilise sivari bir şey var. Onun önünden geçiyoruz şu anda. İyi, çok trafik yok yani. 1 Ekim'de burada çok trafik görmüyorum. Rahat rahat gidiyoruz geliyoruz her yere. Yorulmuyoruz yani. Karşıdan araç gelmiyor, arkamızdan araç gelmiyor. Ops derken
Bakayım mı, girebilecek mi?
<coughs> kafa kafaya geldik ama Volvo'cumuzun frenleri çok güzel tuttuğu için lak diye durduk. Yan tarafta uçurum gibiydi yani. Kanallar var yan tarafta, düşebilirdik oraya. Sonra nasıl toparlardık arabayı bilmiyorum ya. Bu geçtik ya muhabbet ederken orada bir yerdeydi o kaldığımız ev sanki. Geçmiş oluruz. Of, bir çukura girdik. Bir çukura girdik. Hayır, hayır, geçmemişiz. Böyle bir market hatırlamıyorum. Daha ileride köşeye döndükten sonra galiba. Dur bakalım, gidelim biraz daha. Biraz daha gidelim. Güzel bir Kotor videosu çıkartıyorum arkadaşlar size araçtan. Burada iskelelerden giriyorlar denize. Burada plaj göremedim ben. Kotor'da plaj göremedim. En azından benim gezdiğim yerlerde göremedim. Şimdi ikinciye gezerken belki plaja denk geliriz, bilmiyorum. Emin de değilim. Artık şansımıza ne çıkarsa. Evet, hep, hep yalılar, hep yalılar. Villalar, yalılar. Hop, bir fren daha yaptık şöyle. Adama yol verdik.
Burası genişti ama.
Adama yol verdik. Geçiyoruz. Yollar dar. Yani geniş noktaları da var ama genel olarak dar. Yani şu yan taraflardan budayabilirlerdi. Biraz daha genişletebilirler yolları. Yapmamışlar.
Adam duvarına mermer döşemiş komple. Sevmiyor herhalde. Taş ev stilini sevmiyor. Bunu mermer döşemiş direkt. Evet. Bir karşılaşma daha yaşadık. Ufak, biz kenara çekilebiliyoruz biraz. Adama yol veriyoruz. Adam şu anda geçiyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Deniz manzaramız da çok güzel çıkıyor diye düşünüyorum. Evler ve denizler.
Çok güzel.
Her şey çok güzel çıkıyor. Yanlış hatırlamıyorsam şuralarda bir yerdeydi bizim kaldığımız yer. Buralarda bir yerdeydi. Böyle bir çıkıntı vardı önünde limana doğru. O çıkıntıya arabayı park etmiştim. Hemen karşısında da kaldığımız ev vardı. Ve hava çok temiz, çok güzel kokuyor. Hem deniz kokusunu hem ormanın kokusunu böyle mix bir şekilde, fresh bir şekilde ciğerlerinize çekiyorsunuz. Çok güzel temiz bir havası var Kotor'un. Görüyor musunuz? Plastikler için ayrı bir çöp yapmışlar. Plastikleri oraya atıyor insanlar. Bir kafes yapmışlar, plastik kafesi.
Plaj var burada.
Aa evet, burada kumsal var. Solda çeker misin? Bak kumsalı var buranın. Aa evet. Devam ediyoruz.
Şu evler çok güzelmiş.
Evet evet, yeni onlar.
Önünde yalıları.
Adam bizi bekledi. Kadın bizi bekledi, adam değil.
Denizi doldurmuşlar evler için zaten önünü.
Hı hı. Lüksmüş bunlar, baksana bahçelerinde palmiyeleri falan da var.
Ha, ha. Kotor Marina'daki lüks evler gibi değil ama.
Ya Tivat'taki gibi değil. Tivat'ta çok aşırı lüks yerler var. Ama burası da güzel. Ben beğendim.
Bu otel. Çok güzel yerler.
Bak burada market varmış bir tane. Bunu görmemiştim bir önceki geldiğimde. Çünkü bu yoldan gelmemiştik.
Burada bir restorançık varmış. Denize sıfır. Hiç müşteri insan da kalmadı Eylül ayında. Sağdakiler de çok şık duruyor ya. Şuraya ileri kale gibi bir daha yapıyorlar. Baksana inşaatı bitmek üzere. Bir dahaki sezon hazır.
Kıyı şeridi bitene kadar çekiyor muyuz?
Tabii tabii karşıya da gideceğiz.
Orada bir mola veririz.
Hı? Tamam. Evet, lüks, yeni yapılma lüks böyle minimalist villa var sağda bir tane. Adamın teknesi de varmış orada garajında. Birazdan şeyi virajı döndükten sonra çok daha güzel bir manzara çıkacak. Onu bekliyorum. Sanırım şu burnu döndükten sonra o manzara başlayacak. Şuradaki otantikliğe bakar mısın ya? Çok otantik. Ops. Fren bastık burada. Geçebilecek mi o?
Geçer.
Biraz geri alayım bunu.
Geniş ama dur.
Tamam. Burada bir okul yaya geçtiği bir şey varmış. Abi okul geçidi buraya, okuldakiler plajda mı evleri? Yani böyle bu geçit burada çok saçma olmuş.
Hayır, ara sokaktan çocuk çıkıyor sağa sola gidiyor ya. Hani koşar fırlar.
Ha, ona dikkat et diyor. Ona dikkat et diyor aynen.
Bana hangi yalıyı layık gördün aşkım?
Sen hangini beğendin aşkım?
Az önce geçtik ya minimalist tarzda.
Onu mu beğendin?
Bir o güzeldi, bir de önünü doldurup yeni villa yapmışlar ya.
Onlar. Diğerleri zaten taş böyle çok eski gibi duruyor değil mi? İçleri yenilenmiştir onların.
İçleri onların yenidir. Hayat olanlar yenidir. Dışları da işlem görmüş ki çoğunun. Öyle 100 yıl önceden kalmamış. Şöyle bir yerde mola verelim.
Tamam. Şu güzel manzara açısı var. Onu bekliyorum da kayda sokabilmek için. O kaydı da alalım. Ondan sonra bir mola verelim. Kotor Part 2, Kotor Part 3 diye gideriz.
Sonuna kadar gidelim, zaten oralarda da vardır mekan.
İşte part part çekeriz moladan sonra.
Ha,
Ben öyle düşündüm ama.
sen bilirsin. Kocam ne derse o.
Rambo geliyor karşıdan. Arnavut tipi var bunda. Bunda da Arnavut tipi var. Soldakilerde de İtalyan tipi var <laughs> sanki.
Burada çamaşırları dışarıya asıyorlar.
Nemli nemli nasıl kuracak onlar ya? Buranın havası çok nemli, rutubetli bir havası var bu. <coughs> Deniz olduğu için nemli bir havası var arkadaşlar. Biz tabii Makedonya'nın kuru havasına alıştık. Üsküp'ün. Buraya gelince böyle bir şey yaptı, tuhaf yaptı beni ya. Sersem gibi yaptı. Evet arkadaşlar, yolumuza devam ediyoruz. Az kaldı, birazdan mola vereceğiz. Şu bir manzara var, o manzarayı göstermek istiyorum size. Ondan sonra molaya gireceğiz arkadaşlar. Sonra Part 2'ye devam edeceğiz kaldığımız yerden. Şimdi o manzaraya karşı arabayı zaten direkt park edeceğim oraya, tamam mı? Öyle. Böyle ucumu denize doğru vereceğim. Onu göreceksiniz. Ondan sonra Part 2'ye geçeceğiz arkadaşlar. Neredeydi o ya? Neredeydi? Bulmaya çalışıyorum. Bulmaya çalışıyorum. Şuralarda bir yerdeydi.
Balkonun güzelliğine bakar mısın?
Çok güzel.
Burada bir mini market varmış ama kapanmış. Solda cepler var ya. Öyle bir cebe sokacağız arabayı birazdan. Ama varamadım hala o cebe. Bu kadar uzun değildi, bu kadar uzak değildi diye hatırlıyorum. Yani artık bence son burun, son burun yani. Ondan sonra kesin var diyorum arkadaşlar. İstediğim o manzaralı yere az az kaldı. Az daha sabrederseniz videoda, yol videomuzda oraya ulaşacağız.
Arabalar geliyor.
Tamam gelsin onlar veya onlarla işimiz yok. O zaten kırmızı plakaymış.
Video, video sorun olmaz inşallah.
Yok canım, ne sorun olacak.
Turistlerden alışkınlardır.
Hayır, çizme beni, çizme beni, çizme beni, çizme beni, çizme beni. Çok dibimden geçtiler ya.
Sen şansı yok başka.
Burada bir ufak marina varmış. Bir yat limanı varmış burada ufak. Milletin bahçelerinde şeyler var ya. Tekneler, yatlar bahçelerinde var milletin. Bir korsan gördük, bir gözü yoktu.
Ben bu yollardan daha önce geçmedim arkadaşlar. Ben daha da ileride bir yerde demek ki biz konaklamışız ya. Ben bunun bu kadar uzun, bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum bu Kotor'un. Ben ucunda bir yerde kalmışım demek ki. Buralardan hiç geçmedim. İlk defa geçiyorum. Artık yani ilk cebe gireceğim arkadaşlar. Bulduğum ilk cebe gireceğim. Çünkü video çok uzuyor. Böyle olduğu zaman zaten yorgunum bir de, yani çok da bir şey de konuşamıyorum. Bu da izleyicilerimi rahatsız ediyor. Yani heyecanlı videolarım gibi değil. Şu an oraya giremeyiz ya. Çok kötüydü o cep. Şu sola girecektim. Evet, burasıydı. Burası aradığım yer burası. I will park here.
Okay, is this your parking spot?
Yeah, my friend in here. Evet arkadaşlar, Volvo'muzu buraya park etmiştik. Buraya park etmiştik geçen sefer. <coughs> Ve tam arkada onu göstereceğim size.
Parka bastın değil mi?
Parka basalım, uçmayalım. Şu park butonuna basalım. Haritada da tam şuradayız yani, anlayın. Bak şu yolu geldik arkadaşlar biz sizle şu kamera çekiminde. Şuradan şöyle geldik. Şuraya geldik ve devam edeceğiz.
Bir şey diyor.
Şurayı göstereceğim. 5 minutes I will leave. 5 minutes. Bu apartmanda kalmıştık arkadaşlar. Şurada kalmıştık. Bunun en üst katında bir jacuzzi var. Orada kalmıştık. Ve şu denizin size berraklığını da gösteriyorum. Ve bir sonraki turda şöyle gideceğiz. Öyle gideceğiz, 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 gideceğiz. Part 2'de şu karşıya kadar geleceğiz arkadaşlar. Şu yolu çekeceğiz Part 2. Ya da Part 3, Part 3 bile olabilir yani. Oraları çekeceğiz bir sonraki videoda. Şu apartmanın en üst katında kaldım. Çok güzel bir manzarası vardı. Cumartesi günü, bugün çarşamba. Yapalım. 1 Ekim 2025. Sizi seviyorum. Takipte kalın.